Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Sadakallahul azim. Okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Mevla Teala Hazretleri kendi yolunda canlarını feda edenlerin durumunu Allah beyan ediyor. Şöyle ki aman ha, Allah yolunda her şeylerinden vazgeçerek, malı mülkü dünyayı terk edip, ailesinden, evladından ve canından vazgeçerek, canını i'la-i kelimetullah için, Allah'ın dininin yücelmesi için, Allah'ın dininin kıyamet sabahına kadar daim olması için, Kur'an nurunun parlaması için canını feda edenlere ölü demeyin diyor Allah. Onlar ölü değil, onlar bilakis diridir. Fakat siz akletmiyorsunuz, siz anlamıyorsunuz diyor Allah. Hatta başka bir ayet-i kerimede onlar Allah katında cennet nimetleriyle rızıklandırıldıklarını Allah beyan ediyor. Biricik canımız var. Rabbim onu da kendi yolunda seve seve, zevken, çekinmeden, korkmadan feda edebilmeyi Rabbim ikram eylesin inşallah. Bugün eğer sizler bu videoyu dinliyorsanız, işte bu canlarını sınar, sınırda canlarını bizlere siper eden Mehmetçiklerimiz hatırına Allah bu vatanı bizlere koruyor, muhafaza ettiriyor. Bugün La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsanız, sizden önce birileri canlarını bu davaya, bu yola feda ettiği için sizler bugün elhamdülillah iman ile müşerref olmuş durumdayız. Bizden sonraki nesillere bu davanın, bu dinin ulaşması için her zaman Allah yolunda şehitler olacaktır. Rabbim bizleri o şehitlerden yazsın inşallah. Esselamu Aleyküm.